Smart HD spor paketi alan iki kişi bir arkadaşıyla birlikte Şampiyonlar Ligi finaline gidiyor. Ayrıca 250 kişiye takımının forması ve herkese D-Smart Blue spor paketi hediye. D-Smart. Daha fazlası.
Avlu Kurtköy, balkonlu bahçeli daireleri, açık kapalı sosyal tesisleri ve muhteşem avlusuyla Kurtköy'ün merkezinde aileniz için güvenli yaşam alanı. Erguvan İnşaat, Demirbaş Yapı Ortaklığından.
Demirkıran Arsa Ofisi, Demirkıran Prefabrik, Demirkıran Enerji, Demirkıran Grup. Yatırımda doğru tercih. Demirkıran Arsa Ofisi. 24 yılı aşkın bir süredir müşterilerine hizmet veren Demirkıran, Silivri bölgesi ve Trakya bölgesinde hizmet vermektedir. Hizmetlerini müşterinin tercihine bırakan Demirkıran hem müşterisine daha iyi hizmet sunabilmek hem de kendi bünyesinde büyüyüp Demirkıran şirketlerini grup altında toplamak, İstanbul ve Trakya bölgesindeki şubeleriyle yatırımcısına daha iyi hizmet sunmaktır. Demirkıran Prefabrik 2011 yılında kendi bünyesinde sanayileşip Türkiye'nin her bölgesine prefabrik kurarak müşteri memnuniyetini de göz önünde bulundurarak emin adımlarla ilerlemektedir. Demirkıran Enerji 2013 yılında kurulup güneş enerjisi ve rüzgar gülüyle elektrik üretimi yaparak hem ülke ekonomisine katkı sağlar, aynı zamanda müşterisine ücretsiz elektrik sunar. Demirkıran Grup olarak sizlere kaliteli hizmet sunmaktan onur duyarız.
Loft Dragos, eşsiz adalar manzarasına sahip balkonlarıyla sahile ve metroya yürüme mesafesinde. Erguvan İnşaat, Demirbaş Yapı Ortaklığından.
96.4 Cem Radyo.
Değerli Cem TV izleyicileri, Timuroğlu Gayrimenkul'ün katkılarıyla hazırlanan Sunay Şimşek'le Dost Bağı programı canlı canlı devam ederken, değerli dostlar, programımızın format gereği ne yapıyoruz? Gayrimenkulle ilgili 8-10 dakikalık o sunumumuzu yaparak sizi sponsor firma olarak yapmış olduğumuz işle ilgili değerli dostlar, burada aile ortamında, sıcak bir ortamda ben değerli Cem TV izleyicileri, bizleri izleyen güzel dostları elimden geldiğince her hafta burada canlı canlı ne yapıyoruz? Bilgilendirmeye çalışıyoruz. Değerli dostlar, Yaklaşık olarak 3-4 aylık bir beraberlik sürecimiz içerisinde gayrimenkulle ilgili yatırım babında, danışmanlık babında nerelerden yer alacağız, niçin o bölgelerden alacağız, yatırımda en iyi yatırım aracı ne işte efendim borsa, ne altın, ne mark, ne euro diyoruz ya. Niçin toprak? Bunu elimizden geldiğince bu işin vizyon sahibi bir firma olarak, bu işin kompetanı bir arkadaş olarak dilimizin döndüğünce, elimizden geldiğince çok da fazla nutuk atmadan, hamaset yapmadan anlatmaya çalışıyoruz. Ve 3-4 aydır almış olduğumuz tepkiler bizi sorumluluk babında her hafta çıtayı yükseltme babında yapmış olduğumuz işle ilgili, yapmış olduğumuz programla ilgili bizi daha fazla tetikliyor. Daha iyi şeyler yapma babında. Cem TV ekranlarında Yeni İstanbul projesi, Çatalca, Arnavutköy, Silivri, Çerkezköy. Bu bölgelerde ilk hafta çıktığımızdan itibaren size Silivri, Fener ve Çantaköy bu bölgeleri anlattık. Buralarda yaklaşık bunlar arsa bazında 45 bin liralık, 50 bin liralık 400'er metrekare yerler. Binlik planda bir takım yerlerde üzerinde müstakil evler yapabileceğimiz ama rakamların farklı olduğunu söyledik. Ama bir takım yerlerde de bunlar binlik planda olduğu için ne yapıyorduk değerli dostlar? Alıyorduk. 3 yıl, 5 yıl biz bunları ne dedik? Böyle bir yatırım amaçlı bekleyeceğiz. Daha sonra Çerkezköy Saray Büyük Yoncalı'ya gittik. Şu anda orada bizden 10 bin liralık, 20 bin liralık, 30 bin liralık. Bakın gayrimenkulde arsa. Ya Sunay Bey 10 bin liralık, 20 bin liralık, 30 bin liralık yer olur mu? Olur. Esenyurt'ta 20 bin liralık, 30 bin liralık, 40 bin liralık yerleri efendim Beylikdüzü'nde, işte efendim Arnavutköy'de 3-5 sene önce 20-30 bin liralık yerleri hepimiz hızlı bir şekilde trenin ön makinist vagonundan kaçırır gibi kaçırdık. Şu anda trenin sonunu yakalama babında toprakla ilgili bütün hepimiz hep dedik ya, Anadolu'dan kalktık, İstanbul'a geldik. Hepimizin derdi yoksulluk, fakirdik. O anki dünya konjektürü, o anki Türkiye konjektürü, o anki siyasi konjektür, başımızı sokacak bir evimiz olsun. Etrafımız, sağımız, solumuz daha çok yeşildi. Çok da fazla arsanın ne olduğunu anlayamadık. Çünkü gayrimenkulle ilgili bütün amaç, enzem öncülük şuydu. İlk önce 5 kardeşiz, 3 kardeşiz. İşte Anadolu'dan gelmişiz. Gurbet, İstanbul değil mi? Gurbet. Bir evimiz olsun. Çok da fazla arsanın ne olduğunu, sağımızdaki, solumuzdaki o yeşil alanları anlayamadık. Ama gelinen noktada Türkiye konjektürü, 2014 dünya konjektürü, artık hayata bakış açımız, ezber bozan açıklamalar, dünyadaki meseleler ve yaşamış olduğumuz olaylar bizi yarınlarla ilgili, çocuklarımızla ilgili gayrimenkul konusunda, yatırım konusunda bizi tetikleme babında nereye yöneltti? Bankada paranız olabilir. Bazı insanlar, bazı dostlar, bazı güzel insanlar faize karşı işte ben bankada faizle para tutmak istemiyorum. Tutsam da oranlar belli. Efendim dolar, euro markta işte efendim inişler ve çıkışlar var ama samimi söylüyorum bir takım istisnalar hariç benimle birlikte bu işi yapan bütün meslektaşlarıma da saygı duyuyorum ve hepsi aynı şeyi anlatıyor. Çok samimi bir şekilde barışık bir takım mesajlar verelim. Gayrimenkulde, toprakta kimse kaybetmedi. Kaybeden istisnai durumlar da belki %1, %2'dir. Efendim bu anlamda değerli dostlar biz nereye yoğunlaştık? Çerkezköy, Saray, Büyükyoncalı. 300 metrekare yerler dedik. Yarısı efendim peşin, yarısı vadeli 45 bin. Efendim Sunay Bey bizi firma olarak yapılandırma babında çok fazla çekle, senetle, bankayla uğraştırma. Kendi yapılandırmamızı kendi içimizde yaptır babında elimizden geldiğince bunları yapmaya çalıştık. O bölgeden bir takım yerler sattık. Silivri'den bir takım yerler sattık. Bizden en fazla yer istenilen bölge Sunay Bey proje bazında yerler nereden geçiyor işte? Çatalca, Arnavutköy, ta Çerkezköy'e kadar ilerliyor. Çatalca'da yerler vermeye çalışıyoruz almış olduğumuz telefonlar doğrultusunda. Arnavutköy Nakkaş'ta 300'er metrekare yerleri şu anda yaklaşık olarak 60 bin liradan 59.900'den yarı peşin yarı vade bu şekilde sunmaya çalıştık. Gelmiş olduğumuz noktada değerli dostlar özellikle almış olduğumuz telefonlarda biz sponsor firma olarak hayatın değişmez gerçeklerinden bir tanesi, ne konuşursak konuşalım iş dönüyor dolaşıyor paraya geliyor. Samimi olacağız. Biz bu programları yapabilmek için kendi içimizdeki çarkı çevirebilmek için sponsor firma olarak satmış olduğumuz arsalarla ilgili para kazanmamız gerekiyor. Peki para kazanmanın yöntemlerinden bir tanesi Cem TV ekranlarında almış olduğumuz telefonlar üzerinden sizler bizden ne istiyorsunuz? Bizler sizlere nereyi satmaya çalışıyoruz? İşte bakın kilit nokta, konuşulması gereken nokta değerli Cem TV izleyicileri, biz Temmuz ayında yani yaz tatilinde ben nabız yoklama babında Cem TV ekranlarında programlarıma başladım. 4 aydır almış olduğum telefonlarda Sunay Bey Bize alınan telefonlarda vereceğiniz yerler 1. 30 bin lira, 40 bin lira, bilemediniz 50 bin lira segmentinde olsun. Yatırımlık yerler olsun. Araç takası yapabilelim. Çek verebilelim. Müşteri senedi verebilelim. Kendimiz senet size verebilelim kefilsiz. Yapılandırmayı kendi içimizde yapalım. Bakın biz bu anlamda almış olduğumuz tek telefon yazıyorum orada. Ofis telefonumuzda seçkin bir telefon 0212 425 99 99 ve 0532 577 99 95 nolu telefonlarımıza gelen numaralarla ilgili ne yapıyoruz? Gayrimenkulde en iyi yerler, en mükemmel yerler bizdedir demiyoruz. Ama sizden almış olduğumuz telefonlar gereği Çatalca, Arnavutköy, Silivri, Çerkezköy bu bölgelerde 400'er metrekare yatırımlık, 400'er metrekare etrafı çitle çevrilmiş, gerekirse üzerine prefabrik konulabilecek, bakın gerekirse üzerine konteyner konulabilecek yerler biz sizlere ayarlamaya çalışıyoruz. Sunay Bey, bu yerlerin üzerlerine bakın, burası dikkat edin. Yatırımlık yerler midir? Yatırımlık yerlerdir. Yapılandırmayı kendi içimizde yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Ama bakın bir konuda bu cam ekrandan birbirimize karşı samimi olacağız. Bu yerleri aldığımız zaman 400 metrekare bu yerleri hemen üzerine bina yapabilir miyiz? Hemen üzerine ev yapabilir miyiz? Değerli dostlar, değerli canlar, bunların üzerine hemen ev yapamayız. Tıpkı Esenyurt'un işte bakın bugün benim diyen firmalara hakikaten tamamı diz çöktüren Esenyurt'un 10 sene önceki hali gibi, işte efendim Arnavutköy'ün bir 4-5 sene önceki hali gibi bu yerleri alacağız. Bu yerleri böyle bir yıl, 2 yıl bekleyeceğiz. Efendim çocuk askere gitti, işte askerden geldi, 2-3 yıl sonra yatırımlık bir yer olsun. İşte çocuğun düğünü var, düğün paralarla ne yapabiliriz? Bakın bu anlamda hayatta problemlerin içerisinde olabiliriz ama biz gayrimenkulde çözüm ortaklığı babında diyoruz ki ofisimiz Esenyurt'ta Akyol Plaza'da, Esenyurt Plaza, Esenyurt Belediyesi'nin tam karşısında Akyol Plaza'dayız. Ofisimize geldiğiniz zaman ücretsiz servislerimizle İstanbul'un bilimum noktalarından sizleri alıyoruz. Arsalarımıza götürüyoruz. Yerlerimize bakıyoruz. Yerlerimize baktıktan sonra ofisimize geliyoruz. Bizim Türk örf ve adetlerinde pazarlık sünnettir mantığı içerisinde. Orada ofisimizde karşılıklı çayımızı, kahvemizi, yemeğimizi içiyoruz. Sizinle 0212 425 99 99 ve 0532 577 99 95. Yayından çıktıktan sonra değerli dostlar yaklaşık olarak saat 10.30-11'i buluyor.
Ortalama samimi söylüyorum, böyle bir almış olduğumuz 70-80 telefonla da hepsi de ikişer dakika konuşsak gece saat 12'yi 1'i buluyor. Yarın sabahleyin 10'dan itibaren bizzat ben kendim telefonlarla dönüşleri yapıyorum. Cumartesi pazar randevularımızı yapıyoruz. Hafta içi ücretsiz servislerimizle arsalara gidiyoruz. Size gayrimenkul konusunda bir kez daha söylüyoruz. En mükemmel yerler bizimdir demiyoruz ama danışmanlık babında bu bir ekip işidir. Ekibimizle, vizyonumuzla sizlere gayrimenkulde danışmanlık konusunda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Efendim, Sunay Şimşek'le Dost Bağı programı hemen 1-2 dakika sonra ekranlarda devam ederken ne diyoruz? Hayatta inişler ve çıkışlar vardır. Gayrimenkul konusunda dikkatli olacağız. Ama şartlar ne olursa olsun değerli dostlar, umutsuzluğa kapılmayacağız. Şartlar ne olursa olsun sağlığımızı asla bozmayacağız diyoruz. 1-2 dakika sonra canlı canlı türkülerle Cem TV ekranlarındayız. Sağlıcakla kalın efendim. Teşekkür ediyorum. Olur. Hadi bakalım. Efendim değerli Cem TV izleyicileri, Sunay Şimşek'le Dost Bağı programımız sevgili sanatçılarımız Necdet Kaya'yla ve Beyhan Kars'la birlikte devam ediyor. Beyhan Hanım, türkü diyoruz.
Evet, şimdi Malatya'dan uzun havasını aldığım bir yani kaynak kişi, bir amcamız var, Gülali Kayhan. Kendisi şu an izliyormuş. 100 yaşında kendisi. <laughs> Kırmak istemiyorum o yüzden.
100 yaşında. Maşallah. Maşallah.
Uzun havasını okumak istiyorum ben mümkünse.
Tabii.
Üçüncü uzun hava olacak ama.
Zamanımızı da iyi kullanalım.
Tamam, buradan da ellerinden öpüyorum.
Buyurun. Evet.
Selamlar gönderiyorum.
Buyurun.
Bir açış alırsak arkadaşlar.
Sahne sizin.
Gönül figan etme bülbül misali, aşk ile yandım bir canan mı var oy oy.
İşte ben sarardım bir gül misali, canana yanmaya bende can mı var oy oy? Can mı var oy oy, can mı var oy oy, can mı var oy oy oy. İşte ben sarardım bir gül misali, canana yanmaya bende can mı var oy oy? Can mı var oy oy, can mı var oy oy oy. Gönül bu yerlerden geçmez olaydın, aşkın şarabından içmez olaydın oy oy. Solaydın da yar koynumda solaydın, sevdalıya bundan büyük şan mı var oy oy? Şan mı var oy oy, şan mı var oy oy, şan mı var oy oy? Solaydın da yar koynumda solaydın, sevdalıya bundan büyük şan mı var oy oy? Şan mı var oy oy, şan mı var oy oy?
Hazin hazin esen seher yelleri, seher yelleri, hiç bülbül öter mi gül olmayınca, gül olmayınca? Hiç bülbül öter mi gül olmayınca, gül olmayınca? Her aşık dünyada murad alamaz, murad alamaz. Yanıp ateşlere kül olmayınca, kül olmayınca. Yanıp ateşlere kül olmayınca, kül olmayınca. Aşık isen dost bağında nuş eyle, heyecan nuş eyle. Arif ol daima, gönül hoş eyle, gönül hoş eyle. Arif ol daima, gönül hoş eyle, gönül hoş eyle. Her an enginlere bakıp coş eyle, bakıp coş eyle. Ummana varılmaz sel olmayınca, sel olmayınca. Ummana varılmaz sel olmayınca, sel olmayınca.
Evet.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Beyhan Hanım, ağzınıza sağlık.